Rahatsın değil mi Sevgi teyze böyle?
Rahatım oğlum, rahatım. Eline sağlık.
Ablacığım, sen çok mu korktun Sevgi teyze kötü olunca?
Hı hı, çok korktum.
Gel bakayım sen Sevgi babaannene, gel güzelim. Güzel torunum benim. Bir tane.
Ben seni çok seviyorum Sevgi babaanne. Sen de annem, babam, abim gibi bizi bırakıp gitme. Burada saklanma, tamam mı?
Çok mu sevdin sen beni?
Hı hı, çok sevdim. Sen hep bizim yanımızda kal.
Dayanamam sana. Canım bir tanecik torunum benim.
Oy kurban olurum ben sana. Sevgi babaannesini de çok severmiş.
İsmail abi sen konuşabildin mi doktorla?
Vallahi ben de sizden 2 dakika önce geldim. Bir gidip sorayım, nesi var nesi yok öğrenelim.
Ha, dur ben de geleyim.
Geçmiş olsun. Hastanın yakınlarısınız sanırım.
Evet.
O zaman eğer hanımefendinin de izni olursa sizinle dışarıda konuşabilir miyiz?
Tabii olur, konuşalım.
Ben de geleyim.
Cüneyt'ciğim geç kalmayın olur mu oğlum?
Tamam Sevgi teyze, hemen geliyoruz.